Transferleri sıralıyoruz.
Gönder.
Abraham,
Bence iş yapar ya.
Ben de iş yapara koyuyorum. Beşiktaş'ın
Beşiktaş'ta yapar.
Leroy Sané,
bence iş yapar.
İş yapar mı?
Aynen.
Yıldız transfer diyorum ya.
Geçen ben iş yapar diyorum.
Anlaşalım.
Kayseri maçındaki performanstan dolayı yıldız diyorum.
Tamam, yıldız diyelim. <laughs> Yıldız dedik sana.
<laughs> Yıldız dedik.
Duran,
Bence iş yapar.
Duran yapar ya. İş yapar.
Çünkü Fener'de daha iyilerini sanki gördü Fenerbahçe taraftarı.
Gördü de iş yapar diyelim.
İş yapar.
Onuachu,
Trabzon'da iş yapar.
Daha iyilerini gördü.
Tabii canım, Sörloth'u falan.
Aynen öyle.
O zaman bu sefer senin dediğin olsun.
Tamam. Daha iyilerini gördü.
Orkun Kökçü,
Yıldız.
İş yapar ya. 25 milyon verdi diye de yıldız olmaz hocam.
Yok, ondan değil zaten. 2018'den beri gelen transferlere bakalım. İşte o bölgede alınan futbolculara. Bence yıldız.
Ama hadi yıldız olsun.
Yıldız helalleştik.
Osimhen,
Yıldız abi, o tartışmaya o direkt yıldız.
Yıldız. Onu hiç konuşmayalım bile.
Jurasek,
Birincilik topçusu.
Bal Ligi topçusu.
Hangisine koyuyoruz?
Bal Ligi'ne koyalım. <laughs>
Archie Brown,
Daha iyilerini gördü diyeceğim ben. Gördü.
Çok daha iyilerini gördü. Ama yani iş de yapar bu arada. Ama daha iyilerini gördü diyelim.
Semedo,
İş yapar.
Semedo yapar ya. Şu an bence Türkiye'nin en iyi sağ beki.
İş yapar.
Bu kadar iddialıyım Semedo.
<laughs> Rakip takımlarda sağ bek yok çünkü.
Evet.
<laughs> Bir de öyle bir durum da var.
Salah'ı çekti sağ beki mesela Galatasaray.
Skriniar,
Yıldız.
Yıldız. Osimhen neyse Skriniar o.
Aynı fikir değilim ama hani yıldız.
Ndidi.
İş yaparla daha iyilerini gördü arasında gidip geliyorum.
Daha iyilerini gördü.
Daha iyilerini gördü o zaman.
Daha iyilerini gördü diyelim.
Biz listeyi böyle yaptık. Siz hangi futbolcuyu hangi klasmana koyardınız? Yorumlarınızı bekliyoruz.